Sayın Valim, Sayın DOKAP Başkanımız, Kaymakamlarımız, kıymetli Hazırun, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı, Sayın AK Parti İl Başkanımız, değerli misafirler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Tabii ben buraya gelirken konuşmamın olacağını bilmiyordum. Bir hazırlığım da yok. Tabii biz kiremit kırığına laf diye, köy diye otururuz. Lafa da bunalmayız. O da ayrı mevzu. Oktay Sinanoğlu'nu hepimiz biliyoruz. Evet, Oktay Sinanoğlu, ben kendisiyle sohbet etme imkanı buldum. Diyor ki işte en genç profesörüm, özellikle Arap şeyhleri teyyare gönderiyor, kırmızı halılar seriyor. İşte beni konferanslara davet ediyor falan filan. Ve askerliğimi yapmayı ben Türkiye'de yeğledim, geleceğim askerlik yapacağım dedim. Türkiye'ye geldim. Efendim e, bizi bir acemi birliğine verdiler. Efendim Allah Allah. Hiç kimseden fark eder. Mutfak var git. Efendim talimat var gel. Neden beni fark etmiyorlar diye düşündüm diyor. Ve fark eden olmadı diyor. Bir gün beni bölük komutuna çağırdı diyor. Dedi ki diyor hoca sen hocaymışsın dedi. Doğru mu? Ben kendi ağzımdan dinledim. Evet dedim. Ya İngilizcen nasıl senin? Şaşırdım diyor. İdare eder dedim. Dedi ki ya benim kızın dersi biraz zayıf, onu çalıştırsan hafta sonları. Ve şok yaşadım diyor. Sonra diyor bu birinci şoktan sonra neden keşfedilmedim diye düşünürken ben efendim dağıtımda e, genelkurmaya arşiv bilmem ne bölümüne efendim tayin edildim. Orada yaşadığım şoku da tamamen aklımı oynatacaktım diyor. İşte generalin bana tavsiyesi diyor. Efendim orayı da anlatmayacağım ben tabii. Şimdi oradan esinlenerek bir konuya gelmek istiyorum. Tabii DOKAP kaç yılında kuruldu, ne oldu konudan fazla bilgi sahibi değilim. Lakin bir hayatımda, hayatımızdan geçen e, DOKAP'la alakalı bir mevzuyu anlatıp e, Amasya'yı da mülki amirlerimizi bilgi sahibi etmek istiyorum.
Sayın Valimize gittik daha önceki valimize. Dedi ki Sayın Valim her taraf DOKAP'ta da biz neden DOKAP'ta değiliz? Sayın Yenihan'la beraber gittik. Dedi ki ben Bakan Bey'le konuştum, DOKAP'ı kapatacak. Ben dedim ki Sayın Valim olsun. Yani bizi de kapatsın. Efendim milletle beraber bizi de kapatsın dedim. Yok yok dedi. Efendim ben dedi Bakan Bey'le konuştum dedi. Orada da bizim bir müracaatlar yapsak acaba oradan işte o kadar alıyoruz, DOKAP'tan bir şey alabilir miyiz diye e, dertleniyoruz. Israrla rica ettik. Tekrar bir daha konuşur musunuz dedik. Konuştuğunu ve e, yeni üyenin asla kabul olmayacağını beyan etti Sayın Valimiz bize. Takıldık ya buraya, Ankara'ya gittik. Bir büyüğümüzün yanında otururken bu mevzuyu anlattık. O da Sayın Bakan'ı aradılar. Sayın Bakan dedi ki bize onların şu ana kadar hiçbir müracaatı yok. Neden olmasın? Hemen Ali Özer Bey'i aradık. Neler lazım? Ali Özer Bey hemen sen bunları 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 tamam et. Hemen e, müracaat edelim dedik. Bakan Bey'in konuşmasını da telefondaki ahizeden sesini duydum, açık söylüyorum. Ki e, bu yayınımızdan itibaren o, bu, bu olayı yaşayanlar da buna vakıflar. Tabii zannediyorum Çorum'la beraber efendim e, girdik. Abo, ondan sonra yer yerinden oynadı. Efendim ben e, internet sitesinde gördüm işte Amasya DOKAP'a girmiş diye bir haber. Ben de kendi face'imde yayınladım. Amasya'mıza DOKAP hayırlı olsun. Bu kadar. DOKAP'a biz böyle girdik. Tabii zannediyorum bir seneyi geçtik DOKAP'a girdiğimizden beri de. DOKAP'tan bir fayda gördük mü dersek, onun için şeyi Oktay Bey'in askerliğini misal verdim. Efendim, e, aşkla şevkle girdiğimiz DOKAP'tan da bugüne kadar herhangi bir belediyemiz adına faydalanma söz konusu olmadı. Hatta şeye söyledim, bizim kültür müdürüne bir müracaat yapmıştı. Keşke yapmasaydın oğlum dedim ya. Bize oka yetiyor da artıyor bile. Allah razı olsun. Üç beş veriyorlar oradan. Evet.
Tabii ben bunu bir kinaye, övmek, yermek, kimseyi üzmek anlamında söylemiyorum. Başımızdan geçeni söylüyorum. Bir de benim bir sözüm var. Hem Amasya halkına, efendim, hem hemşehrilerime, hem isteyen herkese bizim şeffaf belediyecilik ve üretken belediyecilik anlayışımızda hiçbir şeyi saklamak, gizlemek, örtmek, örtülmek böyle bir derdimiz yok. Efendim, başımızdan ne geçiyorsa onu vatandaşlarımıza, büyüklerimize, küçüklerimize anlatıyoruz. Sayın DOKAP Başkanım, yani böyle bir olay geçti başımdan da, e tabii ben burada bir DOKAP'ın konuşması olacağını bilmiyordum. Olsaydı belki biraz daha süslü laflar edebilirdim. Ama dedim ki başımdan geçen olayı anlatayım. Hoş geldin DOKAP dedik. Pişmiş tavuğun başına gelenler başımıza geldi neredeyse. Vay belediye başkanı DOKAP'ı ne biliyormuş, vay belediye başkanı DOKAP'ı nereden getiriyormuş. Ya biz öyle bir şey demedik ki ama biz de sorarız, on yıldır getiriyordunuz da niye getirmiyordunuz diyenlere, değil mi? Evet, böyle bir mevzumuz oldu. Ee, bu konudan da inşallah bundan sonra ben tabii e, biraz şöyle inceledim. DOKAP'ın ciddi manada e, illerimize e, faydası olduğunu görüyorum. Bu projeleri de yeni gördüm. Bugüne kadar belki e, DOKAP'tan faydalanamadık ama bugünden sonra e, faydalanırız diye düşünüyorum.
Faydalanıyoruz, faydalanıyoruz. Bugün imza atacağız başkanım. Söyleyeceğiz onu.
Vallahi ben bizim evdekine bakarım. Komşudaki pişenden bana fayda yok. Kokusu da beni rahatsız eder. Onun evinde pişiyor da bize düşmüyor diye rahatsız eder. Ee, onun için ben belediye olarak neyi arıyorum? Efendim, e, neden e, projeler tarafından biz çok sıkıntı çektiğimiz için, mesela bir engelliler projemiz vardı e, geçmiş dönemde SODEP'le alakalı. E, o zaman da dedik ki be, ilimizden tek biz bir proje çıkalım, bu engelli hepimizin meselesi. Ama bir baktık ki üç tane proje, projeyle çıktık. Aslında öngörülen e, ilimiz için en kıymetli olanı efendim büyüklerimizi sizler tercih ettikten sonra bizim ona boyun eğmekten başka bir şansımız olmadığını da arz edelim bu konuda. Hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki takdir sizlerin olsun. Evet, e, bu manada da bizim bir sıkıntımız yok. E, ama yarışa girmenin de bir anlamı yok diyorum yarışta. Efendim, e, biz yaşlandık, koşamayız biraz diye düşünüyorum. Efendim hoş geldiniz derken başta Sayın Valimiz, siyasi parti temsilcilerimiz ve bürokratlarımız, belki Sizlere göre münasebetsizlik gibi de algılanabilir ama lütfen öyle algılamayın. Ben üzülürüm. İçimden geçeni söylemekle mükellefim. Söylemediğim zaman ben rahatsız oluyorum. Ee, böyle bir toplantının da Okan'ın gelişiyle Amasya, e, Okan'ın Amasya ile buluşmasıyla e, ne gibi bir aramızda münasebet varsa onu da anlatmak durumundaydım. Onun için anlattım. Yeri mi derseniz bana göre de yeri. Beğenmeyen kendi bilir. Hepinize saygı ve muhabbetlerimi sunarım. Teşekkür ediyorum.